Arkadaşlar merhaba, KriptoSlayer kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size firexwin'i tanıtacağım. Firexwin bir cloud mining şirketi. Firexwin'de Tron, Doge veya Litecoin kazabilirsiniz. Tabi şu anlık ücretsiz kazım yok. Sadece yatırım yaparak kazım yapabilirsiniz. Hemen size göstereyim. Firexwin nedir işte mining yaptıklarını söylüyorlar. İşte size de oradan mining'den gelen parayı bir havuzda topluyorlar ve havuzdan da size kar veriyorlar. Tabi bunu yanlış anlamayın, yatırım havuzu değil ki kendi mining sistemleri var olduğunu iddia ediyorlar. Ve o sistemden size kar veriyorlar. Sonuçta siz de yatırım yapıyorsunuz oraya. Siz de bir mining cihazı kiralamış gibi oluyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi sıkça sorulan sorular: nasıl yiyebilirim? Doge, Tron veya Litecoin cüzdanınıza giriş yapıyorsunuz. Sonra madencilik zaten yatırım yaparsanız otomatikman başlıyor. İki faktörlü 2FA şeyi yok zaten, çekimleri filan sadece girişte kaydettiğiniz adrese yapabiliyorsunuz. O yüzden hangi adrese çekim yapacaksanız onu kaydedin. Mesela ben Trust Wallet'i kaydedeceğime Paribu'yu kaydettim. Çünkü Trust Wallet'ten satış falan yapamıyorum. Direkt kazancımı Paribu'ya çekeceğim. Kusura bakmayın, videoyu durdurdum kısa bir süreliğine. Devam edelim. Kazandığım parayı nasıl çekebilirim işte. Burada sadece Litecoin'de minimum çekimi göstermiş. Litecoin'de minimum çekim 0.005. Minimum yatırım da 0.15. Minimum çekimi çok düşük ve gayet iyi. Yani yatırımınızı neredeyse 5 günde bir, 7 günde bir filan çekersiniz. Referans kazancı var mı? Evet var. Her referansa %10 pay veriyorlar. 100 Doge yatıran birisinden 10 Doge komisyon alabilirsiniz. Ben Doge olarak madencilik yapacağım için Doge adresimi giriyorum. Gördüğünüz gibi 100 Doge yatırımı var. Günlük %2.08 veriyor. 1000 Doge üstü atarsanız günlük %3.1 veriyor. 10.000 Doge üstü atarsanız %3.4 veriyor. Referans linkiniz burada. Kopyaladım ben referans linkimi. Gördüğünüz gibi. Buradan depozito yapmak için depozitoya giriyorsunuz. Para yatırmak için. Bu adres herkese özeldir. Gördüğünüz gibi ben de yatırmış oluyorum. Minimum para yatırma 100 Doge. 100 Doge aşağısı bağış olarak kabul ediliyor. Hesabınıza geçmiyor. Geri çekilmek, yani parayı çekmek için minimum çekim 40 Doge. İşlem ücreti var mı bilmiyorum. Telegram'dan sorurum. Türkiye temsilcisi var bu arada Telegram kanallarında. Siz de alttan Telegram kanalına gelirsiniz. Bakın burada. Buradan sorularınızı Telegram yöneticisine sorursunuz.
Ben de minimum işte fee ücreti var mı diye onlara soracağım. Varsa video altında yazarım işte fee ücreti de var ya da yok diye. Referanslarınızı da buradan gösteriyor. Şu anda site daha yeni olduğu için grubumda da tanıtmadım halen. Şu anda tanıtacağım. Yani video bu kadardı. Site güzel güzel veriyor. Hatta bir hesap yapalım. %2.8'e ne kadar kar verir günde? Hesaplayıcıyı açalım. Ben şu anda 100 Doge'ye çarpı 2.8 yüzdesi günlük 2.8 Doge kasarım. Kaç günde amorti olur bu şekilde? 2.8 desek, bir dakika. 2.8 çarpı 30. 30 gün değil galiba amorti süresi. 35 gün desek. Yani 35 gün, 36 gün, yani tam 36 gün 100 Doge'yi tam 36 günde amorti ediyor. Yani sitede bonus filan olsaydı, günlük ücretsiz verdiği kendisi de olsaydı daha güzel olurdu aslında. Yani yatırımcılara göre bonus filan da verirler galiba. Öyle zannederim. Yani bu tarz sistemlerde genelde öyle oluyor. Yani yine de amorti süresi çok fazla uzun değil. Yani daha yeni geçen Darfi tanıttığım günlük %1 veriyor. Yani bunun arasında dağlar kadar fark var. Size daha yeni, umarım güzel kazançlar sağlar. Yani daha anlatmaya gerek yok yani. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada videoya like atıp abone olmayı unutma.